Su böreği şahane olmuş anacığım.
Afiyet olsun.
Su böreğini de annemin üstüne tanımam. Çoktandır yapmıyordu, özlemişiz vallahi.
Ben yapıyorum da senin eve geldiğin yok ki yiyesin.
Aa, ben mi gelmiyorum ya? Her fırsatta uğruyorum ya.
Ya işte öyle bir uğrayıp gidiyorsun.
Zeytinyağlı dolma da nefis.
Feride sardı onları.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elif City ihalesini unutmadın değil mi Yılmaz?
Hayır, unutmadım.
Saat kaçta olduğunu biliyor musun?
Ya İnalı, o iş bize pek hayır getirmeyecek.
Niye? Karlı bir iş gibi görünüyordu.
Karlı olmasına karlı da işin içinde başka işler var. Ya sana da emrivaki yapmış gibi olmayayım ama gel bu işten vazgeçelim. Yani yine de karar senin tabii.
Yo, madem bir bildiğim var katılmayız biz de.
Eyvallah.
Sence bugün provada nasıldım?
Gayet iyiydin.
Kibarlığı bırak şimdi. Berbattım.
Bence kendine haksızlık ediyorsun.
Handan Hanım moralimi alt üst etti.
Takma bu kadar. Belki küçük bir hediye moralini düzeltmeye yardım eder.
Allah Allah. Çok teşekkür ederim de nereden çıktı şimdi bu?
Hiç, içimden geldi. Gördüm, sana çok yakışacağını düşündüm, aldım. Lütfen dur, şimdi açma. Ben gittikten sonra.
Tamam. İyi geceler.
Sana da.
Selam.
Sen miydin?
Neye daldın öyle?
Hiç.
Prova nasıldı?
İdare eder.
O elindeki ne?
Hediye. Anneme aldım.
Öyle mi?
Ben artık eve gireyim. Annem merak etmiştir.
İyi geceler.
Sana da.
Merhaba anne.
Hoş geldin oğlum.
Nasılsın?
İyiyim oğlum.
Geç kaldım, özür dilerim. Yarınki ihale için çalışmam gerekti.
Önemli değil.
Nasıl geçti günün?
Gayet iyi. Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Hadi gel göstereyim.
Kim aldı Elif'i?
Ben aldım.
Anne, hani yataktan çıkmayacaktın?
Abartma o kadar. Yürüyerek gitmedim ya. İyi etmemiş miyim? Özlemişsindir diye düşündüm.
Kızım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.